Değerli Show Magazin ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sıla Öztü, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videosuyla karşınızdayız. Herkesin severek beğenerek izlediği oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen aşk görsellerinden, en doğru paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemeye devam edin. Değerli izleyicilerimiz, aşık çiftler, sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan aşkının her zaman sürmesini isteyen takipçileri ve sevenleri için sevilen oyunculardan, aşık çiftlerden gelen aşk dolu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Değerli izleyicilerimiz, sevilen oyuncuların en son en özel paylaşımlarını <clears throat> değerli Show Magazin ailesiyle paylaşmaktan gurur duyuyoruz. Show Magazin ailesi, videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup değerli özel düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Şimdilik bizden bu kadar.